Siz de bilirsiniz ki bütün dinlerde emek kutsaldır.
Evet, evet.
Emeğe, emekçiye vermiş olduğunuz değerden dolayı biz belediye personelleri olarak burada olan, olmayan bütün personelimiz adına ben teşekkür ediyorum sizlere.
Evet.
Emeğimizi korudunuz, hakkımızı korudunuz. Bunun için size müteşekkiriz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah hepimize kolaylık versin, yardımcımız olsun.
Amin. Ben de bu nazik davetinize icabet etmekte şeref duydum. Tabii şimdi Peygamber Efendimiz de diyor ki çalışanın hakkını alnın teri kurumadan veriniz diyor. Bu bir hadis. İnsanlara zulmeden değil, çalıştığını karşılığını vererek onları daha mutmain evlatlarıyla beraber, aileleriyle beraber helal lokmalarını yemeler noktasında biz de onlara sahip çıkmak. Biz çünkü bunların hep büyüğüz, abisiyiz. Belediye başkanlığı bir tarafa bırakın. Yani biz burada bir aileyiz. Bu ailenin bütün sıkıntılarını hep beraber yaşıyoruz. Hiçbirimizin üzerinde ön yargımız yok. İşini yapan her kardeşimiz bizim arkadaşımız, iş arkadaşımız. Bak belediye başkanısın demiyorum. İş arkadaşı. Ben oradaki işi yapıyorum. Siz sahadaki işi yapıyorsunuz. Bu arkadaşlarımız ofisteki, işte bürodaki işleri yapıyorlar. Hepimizin bir neyi var? Rolü var. Bu rolümüzü en iyi şekilde yerine getirerek Salıpazarı insana hizmet edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. İncelik göstermişsiniz. İnceliğine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Şöyle hep beraber şöyle.